Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Genshin Impact'ten biraz farklı ama çoğu kişinin beklediğini bildiğim için, yani çok fazla duyuyorum insanlardan işte Star Rail ne zaman gelecek vesaire diye. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer Star Rail'ın ne olduğunu bilmiyorsanız yine MiHoYo'nun, yani Genshin Impact'in geliştiricilerinin geliştirmiş olduğu yeni bir oyun. Oyun sıra tabanlı aksiyon oyunu ve biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum, takip etmiyorsanız bilmiyorsunuzdur ama betaları vesaire yapılmıştı daha önce. Bazı yayıncılar oynamıştı, hatta yabancı yayıncılar. Kısa süre önce bir açıklama geldi Honkai Star Rail'la ilgili. 24 Mart Cuma günü, yani bu Cuma günü saat 14.30'da Twitch üzerinden Davei'yi bir canlı yayın açacakmış. Yani Davei'yi açacak değil mi? Davei'yi anlatacak. Davei'yi de eğer bilmiyorsanız MiHoYo'nun kurucularından birisi. Bu canlı yayını ben de Twitch'te izlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer siz de izlemek istiyorsanız bu arada açıklamada Twitch linkim var. Cuma günü 24 Mart Cuma günü saat 14.30'da muhtemelen yayında olacağım. Birlikte falan izleriz diye düşünüyorum. Bu yayında oyunu ne zaman erken indirebileceğimizi, yani biliyorsunuz Genshin'e güncellemeler gelmeden önce erken indirebiliyorduk ya, işte bunda da aynı şekilde ne zaman erken indirebileceğimizi ve oyunun resmi çıkış tarihini paylaşacaklarmış kendilerinin söylediklerine göre. Tabi daha farklı şeyler vesaire de anlatırlar diye düşünüyorum ama anlayacağınız, yani buradan anlayacağınız yakında Honkai Star Rail geliyor ve gelme tarihini, yani resmi çıkış tarihini de bu canlı yayında açıklayacaklar. Bu Honkai Star Rail'da takip eden, isteyen çok fazla insan olduğunu düşündüğüm için Genshin kitlesinde sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer siz de izlemek istiyorsanız 24 Mart Cuma günü saat 14.30'da Twitch'te buluşuyoruz. TurkishTabibito, twitch.tv/turkishtabito zaten açıklamada linki var. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Çıkış tarihi hakkında şu anda resmi bir açıklama yok, dediğim gibi o gün açıklanacak. Yani ben tahmin vesaire de yürütemiyorum şu anda. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada eğer dün paylaşmış olduğum Shenhe alınır mı videosunu izlemediyseniz şu an ekranda sağ üstte açıklamada, yorumlarda her yerde çıktı. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yani ilginizi çekiyorsa tabii ki. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.